On kere demedim mi sana sevme dokuz yar, sevme dokuz yar. On kere demedim mi sana sevme dokuz yar, sevme dokuz yar. Sekizde safa, yedide vefa, olmaya zinhar, olmaya zinhar. Sekizde safa, yedide vefa, olmaya zinhar, olmaya zinhar. Altı ile beş, dört ile hiç başa çıkılmaz, başa çıkılmaz. Altı ile beş, dört ile hiç başa çıkılmaz, başa çıkılmaz. Üçün ikisin terki de gör, takala bir yar, takala bir yar. Üçün ikisin terki de gör, takala bir yar, takala bir yar.
Ahmet Bey. And stop. And no, no. Birinci şarkı okey. İkinci şarkı daha sonra. Biz oyunumuza başlayalım, icramızı yapalım. Oyunumuzun devamından sonra iki işareti üç, dört, beş. Ahmet Bey veya da bu tercümeyi yapacak arkadaş var mı şuraya? Bu konuda yardım. Ahmet Bey, müziği acele ediliyor. Yani biz oyunumuza başlayalım. Oyunun akışına göre onlar gelecek. Biz işaret ettiğimiz zaman. Merve'yi takip etsin oradaki arkadaş. Lütfen.
Of! Hay hak! Sanmayın beyaz bezdir perdemiz. Nice olayları gösterir süslü perdemiz. Ne ararsınız bulursunuz oyunumuzda. Hırsıza, arsıza ibrettir perdemiz. Birazdan başlıyor oyunumuz. Karagöz ile Hacivat'ı alkışlatır perdemiz. Efendim bendeniz Hacı İvaz. Efendim benim kadim dostum, güzel arkadaşım Karagöz'üm gelse, iki lakırdı etse, ben söylesem o dinlese, o söylese ben anlatsam, şöyle karşılıklı söylesek. Efendim bir Karagöz'ü çağıralım bakalım gelsin. Karagöz, Karagöz, yar bana ver eğlence medet aman aman. Aman Karagöz'üm gelsene. Bana bak, aşağıya inersen binerim senin tepene. Aman Karagöz'üm gel gel. Oo, seni gidi arsız adam seni yahu. Bana bak, çabuk git bakayım kapının önünden. Hay bana pancar, hay bana turşu deyip deyip durma yahu. Aman Karagöz'üm gel gel. Aa, ya Hacivat, oturduk şurada keyif yapıyoruz. Güzelce de bir çay içelim dedik. Geldin hay bana pancar, hay bana turşu deyip deyip duruyorsun. Hadi bakayım oradan. Yar bana bir eğlence medet aman aman. Aa, seni gidi arsız adam seni yahu. Hadi bakayım kapının önünden diyorum sana, çabuk git. Aman Karagöz'üm gel gel. Aa, adamı elektrik çarptı galiba, yerinde duramıyor vallahi yahu. Aman Karagöz'üm gel gel. Aa, seni seni huysuz adam yahu. Hadi bakayım oradan. Aman Karagöz'üm gel gel. Aman Karagöz'üm gel gel. Gelmiyorum. Efendim niye gelmiyorsun? Tuvaletteyim, tuvalette. Ah Karagöz'üm, sen şimdi tuvalette ne yapıyorsun? Yahu Hacivat, İnsan tuvalette ne yapar kuzum yahu? Ah Karagöz'üm ah. Şimdi sen ellerini yıkamadan çıkarsın. Nereden bildin? Sevgili çocuklar, siz tuvaletten çıktığınız zaman ellerinizi yıkıyor musunuz? Yıkıyor musunuz? Efendim, bak sevgili Karagöz'üm gördün mü? Sevgili çocuklarımız bile ellerini yıkıyorlarmış tuvaletten çıktığı zaman. Sen, sen niye yıkamıyorsun yahu? Bana bak, ben ters adamın tekiyim. Benim sağım solum belli olmaz. Hadi bakayım oradan yahu. Ah Karagöz'üm ah, şöyle aşağıya gelsen iki lakırdı etsek, bir cemalini görsek olmuyor mu? Ya Hacivat, benim ismim ne zamandan beri Cemal oldu yahu? Ah Karagöz'üm, sen yine yanlış anladın yahu. Şöyle aşağıya gel de bir yüzünü görelim senin yahu.
Bana bak, çabuk git. Bu kapının önünde durma. Şimdi sıcak suyu kafana dökerim, olur biter görürsün vallahi. Ah Karagöz'üm gel gel. Bana bak, inersen fena olur. Yar bana bir eğlence. Bak geliyor kafana tencere. Aman Karagöz'üm gel gel. Bak inersen fena olur. Aman Karagöz'üm. Bak geliyorum dedim sana. Aman Karagöz'üm. Haydi bakalım seni. Aman efendim çekme sakalımı. Aman efendim. Amanın. Aman çekme sakalımı. Amanın. Amanın. Hoppala gümbala hop bam. Amanın aman. Evirdi çevirdi un çuvalı gibi beni yerlere serdi yahu. Amanın patlıcan turşusu burnum. Amanın kepçe kulaklarım. Bay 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 bay. Ay şöyle bir doğrulayayım yahu. Aman ay yordu beni vallahi bu hacivat. Ah, bir yerden cereyan ediyor galiba yahu. Şu keltoş kafamı bir kapatayım yahu. Hacivat, Hacivat gel bakayım buraya. Aman Karagöz'üm ne oldu? Olmayan paralarım kayboldu, çabuk ver bakalım. Yahu Karagöz'üm saçmalama. İnsanın hiç olmayan parası diye bir şey olur mu? Olur olur. Bana bak, içim yanıyor zaten. Hadi bakayım git şuradan. Ah Karagöz'üm ne diyorsun? O zaman şuradan itfaiyeyi çağıralım da senin şöyle ateşini bir söndürsün yahu. Bana bak Hacivat. O itfaiye hortumunu alır, senin burnuna sokuveririm, haberin olsun ha. Ah Karagöz'üm. Bak gelmişiz şöyle Fransa'ya. Efendim şöyle güzel bir festivalin içerisindeyiz. Güzel bir etkinlik var burada. İnsanlar dolu dolu akın akın gelmişler. Şöyle güzel bir oyun yapsak da herkes şöyle neşelense olmaz mı yahu? <laughs> Hacivat, biz festivalde miyiz şimdi? Hem de Fransa'da. Aa, ben rüyadayız zannediyordum vallahi yahu. İyi, hadi o zaman şöyle güzel bir oyun yapalım da ay, izleyenler de böyle bir mutlu olsun bakalım. Haydi o zaman. Aman Karagöz'üm şimdi ben geliyorum. <laughs> Ya bir türlü gelemedin. Vay benim Karagöz'üm, iki gözüm merhaba. Hoş geldin, suda bitmiş bal kabağı yahu. Aa Karagöz'üm yeter artık vurma. E sen de bostan korkulu gibi karşımda durma yahu. Aa Karagöz'üm yeter artık yeter. Hoş geldin, beter olasıca beter yahu. Ah Karagöz'üm, ellerin kolların kırılsın. I? Ellerin kolların kırılsın. Ellerimi kollarımı kenetler yine vururum yahu. Ah Karagöz'üm ah. Ben senin için uğraşayım didineyim, sana iş bulayım, sen beni kalk boyuna döv. Ne? İş mi buldun bana şimdi Hacivat? Ah sevgili Karagöz'üm, ben sana iş buldum iş. I? Ne işi buldun Hacivat? Efendim ben sana kuaförlük işi buldum, kuaförlük. Ha, iyi. Ne? Kuaför mü olacağım ben şimdi? Evet efendim. Sen şimdi güzelce benimle geleceksin. Bizim bir dükkanımız var çarşıda biliyorsun. Orada güzelce bir badana yapacağız. Bir sandalye, bir masa koyacağız. Olacak, bitecek. Yahu Hacivat, Ben kendi sakallarımı kesemezken milletin sakallarını, bıyıklarını nasıl keseceğim yahu? Ah sevgili Karagöz'üm, senin yapmadığın iş kalmadı. Sen bunu da yaparsın yahu. İyi o zaman. E, e, sen o zaman git. Ben de senin peşinden birazdan gelirim. Bu müjdeli haberi hanıma vereyim. Sana peşinden geliyorum, tamam mı? Haydi o zaman Karagöz'üm, geç kalma, ben gidiyorum. <laughs> Hanım, hanım. Hanım. Allah Allah, yaşlandı galiba, duymuyor galiba.
E, efendim bey?
Hanım. Ya hanım, ben iş buldum, iş.
Aa, iş mi?
Evet.
Ne işiymiş o?
Ben, ben berber olacağım, berber yani kuaför olacağım.
Hadi canım, senden kuaför olur mu?
Ya olurmuş, olurmuş.
İyi o zaman, ben onu bunu bilmem. Bak çocuklar bir haftadır açlıktan yorganları yiyor.
Ne?
Evet.
Açlıktan yorganlarımı yiyor.
Evet.
Ya ben onları tahta kurular yedi zannediyorum yahu.
Hayır efendim.
İyi, iyi, hadi hanım o zaman ben gidiyorum yavaş yavaş.
İyi, hadi sana iyi günler.
Haydi bakalım. Gelsin alkışlar. Hoppa. İşareti ver yapsınlar. Haydi bakalım.